Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Yandex Games'ta e, oyunlar oynayacağız. E, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Böyle. Ne oynasak? Ee, ne oynasak? Araba oyunları var. Aa, şunu oynayalım. Heh, bu. Acaba nasıl? Olacak mı? Evet, açılıyor. Arkadaşlar, Yandex Games'i bu arada şöyle indirebiliyorsunuz. İlk önce Yandex'i indirmeniz gerekiyor. Ben öyle biliyorum yani. <laughs> Çünkü öyle indirdim. Sonra Google'a, ay pardon, Play Store'a Yandex Games yazıp e, oynayabilirsiniz. Yani açabilirsiniz. Let's go. Next. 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 Tamam abicim. Tamam, kapat. Cars diyelim, arabalar. Gift. O. Biz bununla idare ederiz. Free drive. Free ride. Oo, güzel. Kamera şeyi de var. Ben iç kamerayı daha çok seviyorum. O, vurunca hasar alma şeyi var mı? Yok. İç, iç kameradan sürülmüyor ya. Araba iç, iç kameradan sürülmüyor. Biraz drift atacağım. Oo, güzel. Ama grafik grafikleri biraz kötü. Onu diyeyim. Keşke iç kamera da olsaymış. Abicim ya. Sanki aa, Ford Mustang. Ne yapıyorsun? <clears throat> Koş koş. Aa, reklam. Ama Yandex Games'te de reklamlar oluyor arkadaşlar. Off çarp. Oh. Kontrolleri güzel. Keşke direksiyon da yapabiliyoruz mu acaba? Ha, drift mod var.
Hmm. Oo. Uy. Drift modu aldım arabayı. Drift mod biraz şeymiş. Zormuş. Hah. Şey yaptık arkadaşlar. Direksiyon yaptık. Oo, güzel kayıyor. Ama e, kontrolü drift atınca bir oo, zor biraz. Oo, seksen yüze çıktık. yüze çıktık ya şu an. Of. Of. Aa, frene basamadım. Boş yere bastım yanlışlıkla. Oy. Uy, boş boş. Oo. Çarpacağız mı? Aa! Ödüm patladı ya. Aa, şu an para kazanıyoruz. Yukarıda bir şey çıkıyor böyle. Güzel biraz sürünce. iki bin dolar kazanacakmışım. Ah, sıfıra düştü. Ah, ama reklamlar da çok hızlı geliyor ya. Oo. iki bin liraya, iki bin dolara alacağız. Oo. Of. Arkadaşlar, e, bunu da biraz daha oynayalım. Başka bir oyuna geçelim. Çünkü bayağı fazla oyun var. Bir tek grafikleri biraz e, kötü. Yine reklam tabii ki. Yandex Games'in yöresel şeyleri. Oo, böyle bir şey mi vardı? Çok hızlı bakın. Oo, bunu bilmiyordum. Ah be, çarptı. Çıkmak biraz zor olacak.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. O on iki dolar kazandık. Demin de beş yüz altmış beş mi öyle bir dolar kazandık. Öyle gördüm. Arkadaşlar neden drift moddan çık- çıktım söyleyeyim mi? Çünkü o sürmesi o kadar zor oluyor ki. Koş koş koş. Ama yine mi reklam ya? Canım sıkıldı, canım sıkıldı ya. Benim araba çıkmasın. Aa, bu hızda olmuyor. Arkadaşlar neyse diğer oyuna geçelim. Başka bir oyuna geçelim yani. Ha, ha, böyle çıkılıyor galiba. Ha, evet. Çıktık şimdi. Bayağı bir oyun. Aa, çok güzel bir oyun var şurada. Böyle bir oyun. Erkek çocuklar için diyor. <laughs> Neden kızların da hakkı yok mu ama? Belki şeyler sevmez diye yani. Hani yani kızlar daha çok şeylerle oynar yani. Oyuncak bebek falan. Ay what? Bu ne ya? Heh. Reklama girdik yanlışlıkla. Aa, çıktık. Ne yapacağız ya? Neyse. Başka bir oyuna geçelim. Bakalım. Aa, Hello Neighbor var. Oynayalım. Normal Hello. Kesin grafikleri kötü çıkacak bak. Net diyorum. Rusça yine. Neden Rusça acaba? İngilizce yapalım. Bu nasıl bir şarkı? Tamam. Biraz çakma olmuş. Burası kendi evim değil mi benim? Heh.
Burası benim kendi evim değil mi? Bu oyun biraz canımı sıktı. Canım sıkıldı yani. Başka oyun oynayalım arkadaşlar. Canım sıkıldı ya. Daha şeyi bulacağız. Anahtar varmış galiba. Şimdi şu şey değil mi? Bunu oynayalım. Araba oyunu yine. Arkadaşlar bu arada üç dakika falan, şimdi üç dakika olacak. üç dakikaya videoyu bitirmeliyim. Hatta evet üç dakika videoyu bitireceğim çünkü yoksa videoya atmıyor. Öyle bir şey var. Oo, benzemiş şeye. Neydi adı ya? Adı, oyunun adını unuttum ya. Bu oyunun şeyi vardı. O oyundan mı şey olmuş? Bir tane araba oyunu var. İnşallah iç kamerası vardır. Umuyorum ki. Evet. Hadi uçacağım. Şimdi dış kameraya geç. Oo. Hayır hayır hayır. Hesaba katamadım orayı. Hayır. Araba patlayacak. Ay. Restart. Ah, restart. Arkadaşlar neyse burada videoyu bitirelim. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı. Görüşmek üzere.